Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Yapacaklarım beni bağlar. Kim el sıkıştırdıysa böyle söylersin.
Can Polat. Gel bekle, sonunu düşünmeden bir şey yapmayalım.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bizim iyi insan olmak için bir tek şansımız var. Hayatta kalmak. Usta, benim artık gücüm yok. Benim yanımdayken güce ihtiyacın yok.
Niye öldürdün?
Bir adama sabah rastlarsam önemsemem. Aynı adama öğlen rastlarsam tesadüf deyip geçerim. Ama akşam karşıma çıkarsa düşünmem, öldürürüm.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Kurtlar Vadisi'ne alkış abi. dört yüz bölüm kaç sene eder biliyor musun?
Eyvallah.
Kaç şey sezon?
on altı yıl. on altı yıl sürdü.
on altı yıl.
on altı yıl, evet.
Yani tamam İbo Show falan sürebilir ama dizinin sürmesi yaz, çiz, oyna gece gündüz bir de sabah sekizde kalk, akşam kaçta gideceğiz?
Doğru. Saatlerimiz hiç belli olmuyordu. İki set olduğu için bazen hiç uyumadan devam ettiğimiz oluyordu.
Evet, çünkü iki saat olmazsa hafta yetişmez yani.
Tabii.
Mesela gün pazarsa o pazara yetişecek. Montaj, dublaj, tegoti, çigoti, müziği falan ayağımla vuruyorum bak. Aynen. Şimdi İbo Show çekiyoruz, bir günlük montajı var. Ama onun öyle değil. Nereden bak? Çekip gönderirler, onlar montaj yapıyor. Yönetmen gidip seyrediyor, öbür tarafta öbür ekip çalışıyor. Tav, tav, tav. Şimdi ben de size bir racon kesim. Kapısa bir tane söyle.
Eyvallah.
Öyle Memati falan dinlemem.
Yo, devamı gelecek mi abi?
Po, po, ne?
İbrahim abi devamı gelecek mi? Bu yeni bölümler falan var deniliyor da.
İbrahim abi gelecek mi? Aksaçlı falan.
Ben şeye gelirim.
Aksaç'ta oynar mı diyor.
Kahvaltıya gelirim.
Eyvallah.
Ama oynamam.
Ramazan'da olur mu?
Vallahi topal bedevi oynarım.
Ben ben kendisinin düşmanı olmaktan yanayım yani hani.
Hakikaten
O, otuz saniye sürmeyecek o zaman yani.
Konuyu açmışken var mı dizi?
Değil mi? otuz saniye. Bam bam.
Ufukta dizi var mı?
İlk bölüm.
Ufukta dizi var mı?
İnşallah e, çalışmalarım oldu. E, uygun bu platformda ben yazıyorum.
Kim yazıyor? Kim yazıyor?
Son yüz bölümü ben yazmıştım.
Ulan bunların hepsi yazıyor arkadaş ya.
Tabii. Ailece.
Ama yazan arkadaşlarım da var. İnşallah beraber de yazarız.
Birlikten kuvvet doğar.
Ey- eyvallah. Ee,
Birlikten kuvvet doğar gerçekten.
bir platformda sevenlerimle, benim sevdiğim aynı zamanda insanlarla buluşmayı düşünüyorum yakın bir zamanda.
Vallahi Kurtlar Vadisi isim yaptı yani. Ondan sonra Kurtlar Vadisi'nden sonra ben şey izledim bir tek.
Eyvallah.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz.
Evet.
Orayı, orayı da sen bir şeyler yazdın.
Kardeşler yazmışlardı, evet.
Çünkü ben elli kere açtım Oktay Kaynarca'ya, dedim ki lütfen bu yazanları benim yerime tebrik eder misin? Diyaloglar falan böyle bir şey bela.
Hı.
Bela diyorum, bela.
Evet.
Rajonlar, majonlar zannederse eski hakikaten kabadayılar.
Evet.
Vallahi.
Oldu. Sonuçta burası bir şov programı. Sohbeti biraz erken.